Hani beni seviyordun? Yalan mıydı? Yalan. Yiyorsun sen beni aşkım, hep ağlatıyorsun gözlerimi. Yanıyorum aşkından, yanıyorum ben. Ağladım ben her gecemde, yar neredesin? Özlesem de dönmesem de sen gelir misin? Bilmedim ki sen bu kalpten nerelimdin. Ağladım ben her gecemde, yar neredesin? Özlesem de dönmesem de sen gelir misin? Bilmedim ki sen bu kalpten nerelimdin. Ağlıyorum her gecemde, görmüyorsun halimi. Özlüyorum inan ki içim yakıyor kışlarım. Her günümde özledim, beklemekle çare olsa bekledim her gün. Her günümde bekledim. Nöbet tuttu sabahları ve gözlerimden yaşlar doldu. İnan ki sevdim seni, senden başkası yoktu. Gözlerini gözlerimde bile arıyorum. İnan seni özlüyorum. Kendimi sana bağlamışken böylece gittin. Yokluğuna bile ben alışamadım. Son dört olacak ben de sana bir daha unutma. Hatırla ismimi, sen hatırla. Hatırla senli benli olan günlerimizi. Özledim senle geçen o günlerini. Sıcak nefesini bile hasret kalmışken sen beni böylece bırakıp giderken bile bile yaktın sen kendini. Aşkına kandım, yüreğime yandım. Hayatı ilk defa sevmiştim seni. İlk ve son aşkım olmuştun sen. İlk kez sevmek zordu evet ama sevdim seni. Çok sevmiştim. Hadi git yoluna bak, kendi yoluna. Herkes bundan sonra kendi yoluna. Artık dönmem sana, unut beni. Bir daha hatırlama inan ki ismimi.